Rize Spor maçının hazırlıklarını sürdüren Hatayspor'da teknik direktör Ömer Erdoğan yeni bir sınava çıkacaklarını, zor bir deplasmanın kendilerini beklediğini belirterek sahadan üç puanla ayrılmak istediklerini söyledi. Pazar günü deplasmanda oynayacakları Rize Spor maçının hazırlıklarına Osman Çalgın tesislerinde devam eden Hatayspor'da idmanın ilk on beş dakikalık bölümü basına açık olarak gerçekleştirildi. Isınma hareketleriyle başlayan idmanda pas ve taktik çalışması gerçekleştirildi. Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, milli maç sonrasında fiziksel olarak kendilerini geliştirdiklerini, ayrıca farklı oyun formatları denediklerini söyledi. Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, milli maç öncesi Alanya karşısında önemli bir galibiyet aldıklarını, Rize'ye tam kadro giderek oradan da üç puan almak istediklerini belirterek şöyle konuştu.
Milli araya girmeden önce de e, son maçımızı istediğimiz şekilde bitirdik. E, kendi taraftarlarımızın önünde, kendi stadımızda önemli bir galibiyet, önemli bir rakibi aldık. İyi bir futbolla, istediğimiz bir futbolla e, bunu gerçekleştirdik. Tabii ki e, artık o geride kaldı. Şimdi önümüze bakmamız gerekiyor. Yeni bir sınav, çok e, zor bir deplasman bizi bekliyor. Evet, rakibimiz belki çok iyi lige başlayamadı ama e, onlar için de bir dönüm maçı olacak. Eminim onlar da e, bu hafta bir çıkış yakalamaya çalışacaklar. Ama biz de kendimizi biliyoruz, e, gücümüzü biliyoruz. E, bu milli maçı arasında da hem e, fiziksel olarak kendimizi geliştiren, mental anlamda da işte e, oyunun skoruna göre işte ge-, gerçekleşebilecek oyun formatlarını işte çalışmaya e, denedik. Tabii ki milli takıma giden arkadaşlarımız vardı. Onlar da e, bugün itibariyle işte aramıza katılmaya başladılar. İnşallah Cuma'ya kadar da e, Samuel'le Dilen de aramıza katılır sağlıklı bir şekilde. Tam kadro inşallah hafta sonu e, Rize'ye gitme şansımız olur. Dediğim gibi tamamen hazırlıklarımızı Rize maçına şu an başladık. Simon Falette e, biliyorsun son maçta Alanya maçında sakatlanıp oyundan çıktı. Onun tedavisi devam ediyor. E, açıkçası şu anda bir belirsizlik var. Bir ciddi bir sakatlık yok. Ufak tefek sakatlar oluyor ama çok şükür ciddi bir sakatımız yok Simon için. Cezalı oyuncumuz da yok. Dediğim gibi inşallah pazar gününe kadar milli takımdan da e, dönen arkadaşlarımız sağlıklı bir şekilde aramıza katılırsa tam kadro şeklinde. Simon'un durumu işte daha belli değil ama diğer arkadaşlarım eminim ki bizle beraber olacak inşallah.
Hatayspor'un sezon başı transferlerinden genç savunma oyuncusu Fatih Kuruçuk ise her gün daha da takımının birbirine ısındığını belirterek şöyle konuştu.
Evet. E, lige iyi başladığımızı düşünüyorum. E, daha yeni oluşan bir takımız. Ancak e, gün geçtikçe, haftalar geçtikçe e, birbirimize daha da çok ısınıyoruz. E, iyi bir ortamımız var. E, Kulüp ve futbolcular gerçekten iyi kaynaştık. E, Milli arada ise çok iyi çalıştık. E, İzni iyi değerlendirdik. Ondan sonra milli ara için antrenmanlara başladık ve gerçekten e, sıkı çalıştık bu, bu sürede. Şu an için takımımız Rize maçına hazır diyebilirim. Ama tabii ki daha önümüzde iki üç gün var. E, bu süre zarfında da e, maça odaklanarak en iyi şekilde hazırlanacağımızı düşünüyorum. Aslında e, forvetlere özel hazırlanmıyorum. Kendi e, kendimi her zaman her maça e, aynı şekilde hazırlıyorum. Tabii ki de e, ligimizde iyi hücum oyuncuları var. Ancak hiçbirini ayırt etmiyorum. Hepsine aynı şekilde e, sahaya odaklanarak çıkıyorum.